Şurada. Zaten 753 bin izlenmiş.
Herkese merhabalar. Bu tarifte sizlere evde kola nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bu tarifi gerçekten çok istediniz ve sonunda geldi. Bomba bir tarif daha geliyor.
Mama tarif daha
Bu tarif daha önce Türkiye'de denenmedi. İnanın çok araştırdım, birçok deneme yaptım ve sonunda tarifi buldum. Diyarbakır'da Kadir Baharat'a geldim. Şöyle kişniş yağı var.
Diyarbakır'da yaşıyor.
Kişniş yağının fiyatı 10 TL. Aynı şekilde limon yağı alacağım. Bunun da fiyatı 10 TL ve tarçın yağı alıyorum.
Abi bildiğin o zaman kola tarifini dünyada iki kişi biliyordu. Artık 3 oldu. Bir Coca-Cola'nın sahibi, iki Coca-Cola'nın CEO'su, 3 Hatay Sandık İçi.
Bunun da fiyatı 10 TL. Şöyle neroli yağı alıyorum. Bunun da fiyatı 25 TL. Muskat yağı alıyorum. Fiyatı 20 TL.
<laughs>
Hint cevizi olarak da biliniyor. Portakal yağı alıyorum.
Fare zehri nerede?
Ne kadar fiyatı?
<laughs> Evet değil mi?
10 TL. Diyarbakır'da Carrefour'a geldim. Şöyle kola alacağım tadım için. Aynı şekilde Pepsi de alıyorum.
Ya birisi şey yazmış ya zaten kolayla ilgili olarak. İşte sürekli olarak kolanın işte içinde şu var bu var bilmem ne var falan diye <laughs> paylaşıyorlar ya. Birisi şey yazmış. Yeter artık içinde bok da olsa içeceğiz anlayın.
Şeker alıyorum, bu 3 kilo. Bunun da fiyatı 13.25 TL. Lime alıyorum, kilosu 40 TL bunun. Lime'ın şöyle bir özelliği var. Kestiğiniz zaman içerisinde çekirdek olmaması gerekiyor. Aromatik bir lezzeti var. Çok da lezzetli. Sitrik asit yani limon tozu alıyorum.
Git kola al daha ucuz. Ama bak şimdi.
Bundan 150 gram kadar alacağım. Bunun kilosu 12
Evde yapma muhabbetini ucuzluk olarak düşünmeyin. Ucuz olması için değil. Evde genel olarak bir şeyler yapan insanlar nasıl söyleyeyim daha sağlıklı olması için genelde evde yapıyorlar. Evde <laughs> ülke yapımı. Organik, aynen, daha organik olması için. Hani çünkü şey var ya, içinde ne var bilmiyorum muhabbeti. Ne koyduğunu biliyorsun içine.
TL şu şekilde paketlerde satılıyor. 2 TL. Kaç gram geliyor bu?
Neydi bu?
150 gram.
Kaya tuzu mu?
150 gram. Tüm alışverişi yaptım. Fiyat bilgilendirmesini yaptım. Şimdi tarifi yapmaya geçebiliriz. 150 gram. Tüm alışverişi yaptım. Fiyat bilgilendirmesini yaptım.
Fiyat bilgilendirmesini yaptım.
Şimdi tarifi yapmaya geçebiliriz. Başta kolanın aromasını hazırlayacağım.
Hadi bakalım.
Şöyle bir karıştırma kabına 250 mililitre su ekliyorum.
<clears throat> Çok güzel hobi ya.
Ben alt tarafa tartı koydum. Bu tartı çok önemli çünkü kolanın tarifinde gramajı gramajına uymanız gerekecek.
Çok güzel hobi. Keşke vakit olsa da hobim olsa böyle.
Eczanelerden de şöyle bir şırınga temin etmeniz sizin için daha sağlıklı olur. Çünkü yağları mililitre üzerinden değerlendireceğiz. Ona göre içerisine ekleyeceğiz. Şöyle portakal yağım var. Bunu açıyorum ve bunun içerisinden tam tamına 1 mililitre yağ alacağım.
1 mililitre.
Şu şekilde zaten ayarını göstereyim. Bu zaten 1 mililitreye kadar içerisinden çekiyorum. Böyle tam tamına 1 mililitre kadar portakal yağı çektim ve bunu bunun içerisine ekliyorum.
Şöyle de limon yağım var. Bundan da 1,5 milim çekeceğim. Önce şırıngam 1 milimlik olduğu için önce 1 milimini bu şekilde çekiyorum.
Hı-hı.
Başta 1 milim boşaltacağım bunun içerisine bu şekilde. Bu 1 milim. Evet, bu da 0,5'i.
<laughs> Evde para da bir şey söyleyeceğim. <laughs> Keşke yapsa ya. Keşke yapsa, düşünsene. Evde para tarifi, evde dolar yaptım. <laughs> Sesi sonda bu arada. <laughs> Walter White. O sesi size de son seviyede geliyor bu arada. Hatta sesi size bana geldiğinden çok daha yüksek geliyor olması lazım.
Yani toplamda 1,5 milim limon yağı ekledim. Böyle muskat yağım var. Hint cevizi olarak da biliniyor dediğim gibi. Bundan da 0,5 milim ekliyorum.
İyi değil mi? Tamam tamam.
İçerisinden çekiyorum 0,5'lik. 0,5 milim muskat yağı aldım. Şimdi muskat yağını da ekliyorum.
Ya ben bir kişi bile yazsa panik oluyorum ya. Hani sıkıntılı izlemesin kimse yayını diye.
Şimdi de kişniş yağı ekleyeceğim. Bundan da 0,25 milim ekleyeceğim. Şöyle şırıngamıza 0,25 milim çekelim.
Hadi bakalım. İyi geceler Devil's Tear.
0,25 ekledik. Şimdi kişniş yağımızı ekliyoruz. Şimdi de 0,5 milim neroli yağı ekleyeceğim. Bu enfes bir lezzet katacak buna.
Neler oluyor?
Bu portakal çiçeği yağı olarak da biliniyor. Şırıngayla 0,5 milim çekiyorum.
Ama portakal yağı koymadık mı?
Bunu da karıştırma kabına ekliyorum. Şimdi de tarçın yağı ekleyeceğim. Bundan da 0,5 milim ekliyorum. Şırıngaya çekiyorum 0,5'i. Bunu da karıştırma kabına ekliyorum. Turunç yağımız var. Bundan da 0,25 milim ekleyeceğiz. 0,25 bundan da çekiyorum. Turunç yağını da ekliyorum. Şimdi ben suyun içerisine tüm yağlarımı, tüm aromalarımı ekledim.
Ha çiçeğinin yağı bu.
Ancak şöyle bir şey var.
Tamam tamam tamam.
Suyun içerisine eklenen yağ çözünmez. Bu tarif 1876'nın kola tarifi zaten.
Bana göre hepsi aynı ya.
Şu an günümüzdeki ticari kolanın lezzeti biraz daha farklı oluyor. 1876'da yapılan tarifte bu yağların hepsi alkolde çözülerek yapılıyordu. Çünkü suyun içerisinde yağ çözünmez. Ancak ben burada şöyle bir yöntem geliştirdim. İnternetten Arabik gam aldım. Bu Arabik gamla bu yağı çözeceğiz.
Arabik gam ne?
Koyduğumuz Arabik gam tüm aromaları birbirine bağlayacak ve tek bir aroma olacak. Böyle bir tatlı kaşığı Arabik gamım var. Bunu süzerek içerisine ekleyeceğim. Elekten
Arabik gamı öyle bir söylüyor ki acaba diyorum çok riskli bir madde mi falan.
geçireceğim. Çünkü fazlasıyla topaklanma yapıyor.
<laughs>
Ekler eklemez de iyice karıştıracağım bunu.
Ya.
Bir tatlı kaşığı Arabik gamı ekliyorum.
Bak chatte öyle şeyler yazıyorsunuz ki yani neyse tamam.
Her tarafına yediriyorum. Ufak tefek topaklanmalar olabilir, onu açacağız. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Bunu iyice karıştırmanız gerekiyor. O Arabik gam ve yağlar iç içe girsin ki tüm aromalar birbiri içerisine girsin. Tek bir lezzet olsun.
Ve muazzam olsun.
Burnuma jelibonla kola arasında bir lezzet kokusu geliyor. Şimdiden o güzel kokuyu almaya başladım diyebilirim. Ben bunu 3 dakikadır hiç durmadan bu şekilde karıştırdım ve tüm lezzetler iç içe girdi.
Şimdikten. Mikser kullansak?
Arabik gam tamamen her tarafa yayıldı. Bağlayıcı görevini yaptı ve şu an tek bir aroma oldu.
Mikserle olur mu?
Kolamızın aroması hazır. Şimdilik bunu kenara alıyorum. Bunun hepsini de kullanmayacağım. Gramajını size teker teker tane tane anlatacağım.
Fış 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 fış.
Ocağın altını yakıyorum.
Ha, sıçrar doğru.
Tencereyi ocağa ekliyorum. Böyle 400 gram şekerim var ve bunun içerisinden yarım çay bardağı kadar şekeri başta bunun içerisine ekliyorum.
Tencere ocağa ekliyorum. Yakacak şimdi şekeri. Biraz.
Şeker tek bir yerde böyle toplanmasın. Bunu her tarafa yayıyorum. Kolanın bir aroması da karamel.
Doğru.
Karameli bu şekilde başta elde edeceğiz. Karamel oluşabilmesi için şekeri ekledik. Hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz.
<laughs> Evde gizli kola tarifi.
Zaten az bir şeker ekledik. Karıştırma işlemi yapmayacağız. Bu ısıyı gördüğü gibi sıvı hale gelecek
Adam koymuyor, ekliyor doğru.
ve o elde ettiğimiz karamel zaten. Evet, şekerimiz görüyorsunuz erimeye başladı.
Aa, benim yapasım geliyor bunları ya.
Yavaş yavaş karamel oluşmaya başladı. Şekerin neredeyse tamamı eridi. Şimdi ufaktan karıştırıyorum. Amacımız tamamen hepsinin erimesi. Görmek istediğim görüntü bu işte. Karamel de tamam. Şimdi içerisine 1.2 litre su ekliyorum. Bunu bu şekilde karıştırıyorum. İçerisindeki karamel birazdan eriyecek. Ufak tefek topaklanmalar var.
<laughs> FBI'den gizli kola tarifi.
Onu tamamen eriteceğiz bu şekilde karıştırarak. İçerisindeki karamel tamamen eridi. Şimdi geri kalan şekerimizi içerisine ekliyoruz. Bunu şeker eriyene kadar iyice karıştırıyoruz.
Wow!
Sakın şeker erimeden bırakmayın.
Ne kadar çok şeker var lan içinde.
Bu şekilde sürekli karıştırmanız gerekecek. İnanın ya, bu tarifi yapıyorum diye çok heyecanlıyım. Yani defalarca yapmama rağmen her yaptığımda ayrı ayrı
Şekeri gördünüz mü içindeki kolanın? Anam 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 anam. Anam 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 anam. Demek ki gerçek şekerin içindeki kola şeyi. Kolanın içindeki şeker miktarı.
heyecanlanıyorum, öyle söyleyeyim size. Düşünsenize, kendi evinizde kendi kolanızı yapıyorsunuz.
Konuşamadım.
Şimdi de içerisine limon tuzu yani sitrik asit koyacağım. Bunun gramajını ölçtüm. 5 gram geliyor. Bunu da ekliyorum. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum.
Hadi bakalım.
Bunun tamamen kaynamasına izin vermeyeceğim.
Ekliyorum.
Şimdilik ocağın altını kapatıyorum.
Ona izin vermeyeceğim.
İçerisindeki sitrik asit eridi, şekeri erittik iyicene, kıvama geldi ve şimdi bunu kenara alıyorum.
Yapılır mı ki lan acaba evde ama çok yağ var içinde.
Böyle bir adet lime aldım.
Kim gidip alacak?
Lime gerçekten böyle aromatik, lezzetli bir limon türü. Normal limon kesinlikle ama kesinlikle olmaz. Mutlaka lime almanız, lime bulmanız, lime kullanmanız gerekiyor. Başta
Kütahya'da lime yok ki. Yok ki. Vallahi yok ya.
bunu ikiye bölüyorum. Orijinal lime'da kesinlikle ama kesinlikle çekirdek olmaz. Lezzeti de limondan daha aromalı olur.
Nereden sipariş edeyim?
Şimdi bunun suyunu sıkıyorum.
İstanbul'dan lime mı getirttireyim eve? <laughs> Bakar mısınız nasıl çıktı suyu ya?
Bunu kola yapımında kullanacağız ve içerisinde Görünmeyen posalar olabilir. Onun için ben bunu bir bezin içerisinden geçireceğim.
Brockline hoş geldin. Sefalar getirdin yeni çıtırık pıtırık gofret ekmeğim.
İçerisinde çünkü kesinlikle posa olmaması gerekiyor. Şöyle bir bez benim işimi görecektir. Bunu herhangi bir kabın üzerine ekleyeceğim ve limonu bunun içerisinden geçireceğim. Bir kabın içerisine ekledim.
Aa, tereyağı yaptığımız bez bu.
Şöyle bir çukur yaratmanız gerekecek ve bu şekilde limonu ekliyorum.
Adam Diyarbakır'dan aldı diyorsunuz da Kütahya'da yok işte, yok.
Posalar gözenekleri tıkayacaktır. İşlemi hızlandırmak adına bu şekilde yaya alt tarafa geçmesini sağlıyoruz suyun.
Diyarbakır'da var demek ki, Kütahya'da yok.
Şu şekilde gördüğünüz gibi posası kalıyor. Hiçbir şekilde posa kalmadı. Şimdilik bunu da kenara alıyorum. Şimdi kolayı bunun içerisinde hazırlayacağım. Şekerli, karamelli, sitrik asidi kabın içerisine ekliyorum.
Aa, 8 milyona ne kadar kaldı? Hiçbir şey kalmamış. Yarın yüksek ihtimal 8 milyon görüntülenme olacak.
İçerisine lime suyunu ekliyorum.
Ekliyorum.
İçerisine 3.75 milim vanilya özütü kullanıyorum. Vanilya özütünü ben internetten temin ettim ama siz isterseniz metrodan da alabilirsiniz. Metroda da varmış, daha sonradan gördüm bunu.
İçinde vanilya da mı var ya?
Yine şırıngamı alıyorum. Bu sefer yağda kullandığım değil, farklı bir şırınga kullanmam gerekiyor. Şırıngam 2,5 milimlik. Başta 2,5'u koyuyorum. Şu şekilde çekiyorum.
Anam ne zormuş kola yapmak.
İçerisine ekliyorum. Ve 3.75'e tamamlıyorum.
Biz dümdüz alıp içiyoruz vallahi. Ha.
Vanilya özütümü de ekledim. Şimdi de bunu bir parça bu şekilde karıştırıyorum.
Al iç.
İnternetten kafein aldım. Bunun da kutusu bu şekilde 40 TL. Bundan da ekliyorum. Böyle iki tane içerisine ekleyeceğim. Şu şekilde tutuyorsunuz ve
<laughs> Açıyorsun, evet. Ne kadar mantıklıyım.
şu şekilde açılıyor zaten ve içerisine bu şekilde ekliyorsunuz.
Ekliyorum. Evet. <laughs> Ekle abi.
İkisini de ekledim. Yine bunu da karıştırıyorum aynen bu şekilde.
Ali hoş geldin.
Bu şekilde iyice karıştırın. Kafein her tarafa eşit bir şekilde yayılsın ve iyice çözülmesi gerekiyor bunun.
40 liraymış kafein, evet.
Şimdi aromasından ekleyeceğiz. Şöyle aromayı göstereyim. İyice yağı çözüldü. Son kez bu şekilde karıştırıyorum. Dediğim gibi bu yağ karışımının
Hocam kafein yerine kahve koysam olur mu peki? Ama şey böyle filtre kahve. Olur mu? <laughs> Cidden yasaklı uyuşturucu yapımı gibi mi diyor? Aa, yok be. Yok ya. Ama vallahi adam kaç saat uğraştı kim bilir. Olmaz tabii ki de. Canım, biliyoruz olmayacağını.
tamamını kullanmayacağız. Bunun içerisinden sadece 3 milimini alacağım.
<laughs> Olmaç.
Bu 2,5 milimli.
Rod Serling 15.
Önce bundan bir
ayında inanılmaz gözüküyor demiş. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ ol 15 aylık desteğin için. İyi ki buradasın, iyi ki varsın.
parça alıyorum. Ve kabımızın içerisine ekliyoruz. 2,5 milim ekledim. 0,5 daha alacağım. 3 milime tamamlayacağım ben bunu. Kalan aromayı da ekliyorum. Bunu iyice karıştırıyorum.
Hepsini eklemiyor.
O aroma her yere iyice işlesin. Şimdi de bir yemek kaşığı karamel gıda boyası ekleyeceğim bunun içerisine. Bunu da internetten 25 TL'ye temin ettim. Gıda boyasını da ekliyorum. Bu şekilde iyice karıştırıyorum.
Ya şuna bakın ya, görüntü bence tamam. Şimdi bitti mi bitmedi. Başta bunun oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğim.
Muazzam oldu.
Daha sonra asitlendireceğim. Şişeye aktaracağım. Kapağını basacağım. En son soğutacağız ve buz gibi böyle asitli mis gibi kolamızı içeceğiz. Kolamız oda sıcaklığına geldi.
Ha, boğma rakı tarifi <laughs> aynen öyle.
Şimdi bunu asitlendirme işlemine geçiyorum. Asitlendirmek için bunu ben daha önceden başka bir çekim için almıştım. Hem soda yapmıştım, hem sarı gazoz, hem de beyaz gazoz yapmıştım. Linkini de şimdi yukarı atıyorum ben.
Gazozu falan da yapıyor evde.
Şu an yukarıda gözükmesi lazım link.
Doğru.
Yaptığımız kolayı şu hazneye dolduracağım ben. Belli bir seviyesi var. O seviyeye kadar getireceğim. Daha sonra gazını basacağım. Şişenin üzerine huni ekliyorum. Rahat bir şekilde doldurabilmek için ve içerisine ekliyorum.
Gerçekten yaptı ya.
Şişeyi doldurdum. Şimdi bağlantısını yapıyorum bu şekilde.
Tadı nasıl ki? Çok merak ettim şu an.
Şu şekilde çevirerek gaz kaçırmamasını sağlayacağım. Evet, bu hazır. Şimdi gazı basabiliriz. Yapacağım şey çok basit. Sadece buna basacağım ve şişeye gaz dolacak. Şöyle bastırıyorum. Evet, biraz daha asitli olsun diye daha da basıyorum. Evet, bu kadar yeter diyor bana. Şimdi de gazını alacağım. O basınçtan dolayı bir gaz birikti
<laughs> Duydunuz, bu kadar yeter diyor bana.
içerisine. Onu dışarı alıyorum. Şöyle yavaş yavaş kendime çekiyorum. Evet, nasıl da köpürdü görüyorsunuz. Gazımız oldu.
Oo!
Kolanın gazı da tamam.
Gazı kaçıyor ama.
Şimdi şişeleme işlemine geçiyorum.
Abi al kapat hemen.
Şişelerimi ayarladım bu şekilde görüyorsunuz. Daha önceden ben bunu aldım, temizledim içerisini. Şu şekilde huni ekliyorum. Rahat bir şekilde içerisine aktarabilmek için ve hazırladığım kolayı bunun içerisine ekliyorum.
Ya. <laughs> Size chatte bir şey yaz.
Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama nasıl da köpürüyor.
Ne geğirtir. <laughs> Heh.
Evet, bu kadar yeter. Şimdi diğerlerine dolduruyorum. Ya şuna bakın ya. Şunun görüntüsü yeter zaten.
Ya bakar mısınız ya?
Görüntü olarak gerçekten çok güzel gözüküyor. Bu da tamam. Şimdi diğerlerinin hepsini bu şekilde dolduruyorum.
Direkt bardağa koyup içsek onu.
Dördünü de ekledim. Şimdi bunların üzerine kapak basma makinesiyle kapak basacağım ki asidi kaçmasın. Kapak basma makinesi de bu şekilde.
Kapak basma makinesi mi?
Şöyle bir kolu var. Bu şekilde bastırarak kapağı sıkıştırıyorsunuz zaten.
Bende kapak basma makinesi yok ki.
Bende kapak da var. Bunu da internetten almıştım. Dediğim gibi bunu gazoz yapımında kullanmıştım yine. Daha demin eklediğim linki tıklarsanız bununla
Bir şey söyleyeceğim. Abi sen evde fabrika kurmuşsun ki ben senin yerinde olsam yani Hakola diye, bak çok ciddi söylüyorum, Hakola diye fabrikasyon işine girerim evden.
ilgili bilgi alabilirsiniz. Orada fiyat bilgilendirmesi de yapmıştım ben. Kapak basma makinesini alırken bu şekilde kapak da alıyorsunuz zaten. Bunları şimdi şişelerin üzerine ekliyorum.
Arkadaşlar. <laughs> Evet, her şeyi alıp yapabiliyorsun baksana.
2 tane kırmızı,
Minik bir fabrika ya bu.
2 tane de siyah kapak ekleyeceğim.
Ve şimdi bunu makineye ekleyebilirim. Şu şekilde altına ekliyorsunuz. Daha sonra iyice görebilmeniz için şöyle yan çeviriyorum. Üstten bastırıyorum.
Ben %100 şişeyi patlatırım <laughs> diyenler Allah aşkına %1500.
Kapağı bastı. Şu an zaten havaya
<laughs> Değil mi Sıtır? Tekrardan hoş geldin. Ya sıkılırsın bırakıp gidersen. %100 o şişeyi ben patlatırım diyenler, ben kesinlikle patlatırım. Net patlar yani. Ovut bana 50 bit göndermiş. Aşko zaten yaptığı şeylerin birçoğunun satışını yapıyor Instagram'da. Ciddi misin?
kalkmış durumda görüyorsunuz. Bunu çıkarmak için şöyle biraz kendinize doğru çekiyorsunuz. Ve olay budur. Artık asit kaçırmayacak.
Ne oldu ki abi bu?
Ve kolamız hazır.
Lehatay.
Bir tane de siyah kapaklı olandan yapacağım.
Nasıl? Lehatay şeklinde çıkarılabilir yeni bir kola markası.
Şöyle tutuyorum. İyicene bastırıyorum. Kendime doğru çekiyorum. İşte olay tam da budur. Evet, kolalarım hazır ya.
Muhteşem.
Gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Şimdi bunları buzluğa atıyorum ve soğutma işlemine geçiyoruz artık.
Tadacak. Lahatay. <laughs>
Kolalarım 20 dakikadır buzlukta kaldı. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Kolalarımın son aşamasında yaptım, soğuttum. Şimdi en sevdiğim zamana geldi.
Hadi bakalım.
Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş.
Tadım yapacağım.
Şimdi bunu açabilirim. Evet, ses de geldi.
Ben de bundan sonra oyuna geçerken böyle diyeceğim. Gerçekten şimdi en sevdiğim zaman geldi, oyuna geçeceğim. Bakalım nasıl bir oyun.
Böyle bardağımı tutuyorum ve
Ha, gazı kaçmış zannettim.
asitlenmeyi de görüyorsunuz. Normal kolayı da açıyorum şimdi. Onu da başka bardağa bu şekilde aktarıyorum.
Ha, asidi tabii tam olmuyor.
Evet, normal kolanın asidi bir tık daha fazla tabii. Önce normal kolanın tadına bakıyorum.
Tabii. Bakalım. Asidi bayağı azalmış, evet.
Çok iyi, zaten bir kola sever olarak yani kolaya bayılıyorum
Aslında ilk asidi hani koyduğu şişeyle yapsa bence asidi hiç kaçmaz. Ciddiyim. İlk onunla olsa asit konusunda da bence problem yaşamaz.
zaten. Muhteşem. Şimdi de kendi yaptığımız, evimizde yaptığımız kolanın tadına bakıyorum.
Hadi bakalım. Geliyor şimdi o tepki.
Birebir aynısı mı? Elbette ki birebir aynısını yapmak zaten mümkün değil. Ama aroması gerçekten benzemiş. Çok lezzetli olmuş. Şöyle bir tane daha tadına bakacağım.
<laughs> Bayılıyorum bu adama ya.
Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi olmuş ya.
Beğendi.
Düşünsenize kendi kolanızı kendiniz yapıyorsunuz.
<laughs>
Ya muazzam bir şey bu ya. Şöyle bir tane daha alacağım.
Çok çok iyi. Biz bu işi gerçekten başardık.
Kristal kolanınki de benzemiyordu.
Yani muazzam oldu. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Abi çok iyi. Delireceğim ya. Delireceğim. Bu kadar nasıl ya? Hayatımda YouTube'da gördüğüm en iyi kanal bu, bak çok ciddi diyorum size. Oğlum.